Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videolarının ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Devamı için arkadaşlar 7 like'ı geçelim. Arkadaşlar bir de 30 izlenmenin üzerinde bir izlenme gelmeli. Yeni Brawl Stars TikTok videosunun gelmesi için. Arkadaşlar 2 abone düştük. O 2 aboneyi de kapatalım. Tekrar 45'e dönelim. 45'ten de 50'ye tamamlarsak 50 aboneye özel facecam'li video gelecek arkadaşlar. Onun için de 50 abone olalım. Facecam videoyu getireceğim. Evet, uzatmadan arkadaşlar izlediğimiz kanalı açıklama kısmına koyacağım. Videoyu başlatıyorum. Evet.
Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya?
Evet bak bu bana da oluyor.
Beğensenize ya. Yorum bir şeyler yapın.
Piper daha sonra kendisi alıp yukarı attı. Bu eski Brawl Stars herhalde. 2018'de falan. Evet. Abone olup like atana efsane çıkıyor diye bir şey yapmış. 4000 beğeni gelir mi? Tabi bizim videomuz işte değil.
Gerçekten güzel bir video. İyi düşünülmüş ve kurgulanmış.
Evet.
Tebrik ediyorum. Video gerçekten çok yararlı. Bu konudaki bilgilerimi ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak isterim.
Evet.
Bölümünüzde kullanabilirsiniz. Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı bir. Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir? Ha, kaç kişi beğenir?
Ya böyle prim yapanları arkadaşlar beğenmeyin.
Ama bu yaptığın...
Dislike de atmayın, geçin.
Aha, ateist, küfür edin, sülalesine sövün. Cehennemde odun olacaksın, odun. Alçak.
Tek hesaplaşmada takım arkadaşın AFK kalırsa bu bana da oldu. Başkalarının hatası yüzünden kupa kaybediyorum. En sinir olduğum şey. Atabilir orada Tara. Ay Tera. Yine yanlış telaffuz ettim. Öyle Diriliş Ertuğrul müziği atmışlar. Pas verdi. 10 saniyede golü attı. Onu dışlıyorlar. Bul da gidiyor ya. Yapmayın böyle. Şimdi kostümlü Bull geliyor. Yanına geliyorlar. Her şey kıyafetli diyorlar. Tövbe estağfurullah. Buraya geleceğini söylüyor.
Dur arkadaşlarımı çağırayım.
Tövbe estağfurullah.
Benim arkadaşım yok ki.
Ya. Arkadaşı yokmuş şimdi. Üzüldüm ya. Mer.
Yazarken sabah karanlık ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy.
Oo bak güzel şarkı.
İçin kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Brock. Bak kesin Brock'un aksesuarlarıyla bir şey yapacak. Gol bak bunu ben de yaptım sabah. Spike'la. Ama eksi 8 yediler. Evet. Rico ile alıyor herkesi. Nasıl yaptıysa.
Hepsini aldı robotların. Biraz sesini kısayım. Evet, Bibi vuruyor. Onlara karşı Paris Saint Germain haritası. Daha sonra yukarı zıpladı. Vurdu. Uzaklaştırdı gol. Bak güzel taktik. Ben de bunu Bibi ile deneyeceğim. Bibi çıkarsa. Evet. Oraya Sprout attı. Daha sonra Jin de onları itiyor. Ne saçma. Geliyor. Zıplıyor tekrar. Kendisini atıyor. Patlattı. Anka Crow ultilişiyle evet. Bak tek atma bu güzel. B prosun. B güzel oynuyor. Evet, Piper Crow'u aldı. Dynamike aldığını bildirdi. Bak bu güzel. Colt'u aldı. Ama mağara arasına düşsen ne yaparsın?
Bunlarla konuşurum.
Bunlarla konuşuyor şu an. Hoş değil mi yapayalnız diyor. Camdan yapılmış kalp taş aklım. Evet. Leon geziyor. Anlamıyorsun diyor. Değişiyorsun, buna katlanamıyorsun. Bu hasarı kalbi kaldıramıyormuş. Bak bunu hissettiğin şeye dayanamıyorum. Şarkı da acıklı falan. Kral Stars evet. Crow atladı. Hepsini attı şimdi. Ona gelmedi, ona sinirlendi. Sen kimsin, sana niye gelmez? Robotu aldı. Enerjilerini aldı. Mortis, Spike kurtuldu. Rico da çok iyi. En iyi süper ender bence Rico. Sizce hangisi? Evet. 8 bit. Leon'la 8 biti karıştırmış. Bak bu güzel taktik. Burada savaşıyorlar. Bibi yükleri aldı. Bulla kaldı. Bull'un onu alması lazım ama Bibi onu alıyor. Kalkanı açmadığı halde. Bull'un kalkanı vardı. Bir numarasını artı bak. Bibi'yi oyna böyle.
Bak bakalım oğlum, ismin ne? İsmim Fatih. Hadi bize bir Fatiha oku.
Fatiha oku diyor.
İsmin ne kızım? İsmim Kevser. Hadi bize bir Kevser oku.
Kevser okuyamıyor.
Senin adın ne oğlum? Yasin hocam. Ama herkes sübhaneke der.
Hasbinallah. Hocayı çıldırttılar. Odama canavar girer diyor.
Birader sen hayırdır?
Oy.
Hiç Cin'in güzel skin'i yok diyor. Kötü Cin'i gösteriyor. 29-23 10 saniye kalmış. Ulti bak, ultili Shelly hepsini alır. Zaten Shelly'nin en büyük özelliği ultisi. Bir numarasın ama alıyor. Allah Allah. Kanka bir skin alır mısın diyor. Bir sürü skin'i var adamın ya. Diğerinde hiç yok. Birisi zengin oyuna para yatırmış, birisi fakir. Allah Allah. Zengin fakir Brawl Stars serisi çıksa ne olur acaba? Hangisini diyor?
Sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Oo, güzel güzel. Evet, Mortis bak, Mortis'in hareketini biliyorum. Topu atacak herhalde. Uzatmalara geldi. Üçü yani ikisi atıcı. Yani Dynamike onu alabilir. Bu zor. Eksi 60 yemişizdir. Bak. Recep İvedik koymuş arkaya. Recep İvedik'i severim zaten.
İnmedim. Bayrak oldum, inmedim.
Dedim.
Şehit oldum, ölmedim. Adım Müslüman, soyadım Türk benim.
Bak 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 bak, ben bunu beğendim.
Ne oldu lan? Arkana bak arkana.
Ah.
Nerede lan kardeşlerin? Abi sen beni vur ya. Benim kardeşlerim yok zaten. Düşmanların her zaman arkanda ama.
Bunu pek anlam veremedim ama. Naim Süleyman filmin müziğine koymuşlar. Ne oluyor? Zamanı yavaşlattı. Esrarengiz Kasaba gibi. Esrarengiz Kasabayı bilenler yazsın. Güzel çizgi film. Beni oyuncak yap diyor. Seni de oyuncak yapacak diyor. Kaç kaç diyor. Artı 2. Beşinci mi dördüncü mü ne oldu herhalde? Eksi 4 7. Kötü üzülüyor ya Sprout. Bazı TikTok videolarının hiç anlamı olmuyor. Hop. Crow'lar böyle tutanlar çok iyi oluyor. Diyor Tara koydu oraya hop. Şöyle onu attı tam. Carl'ın işi bitti. Evet. Brock gördüm. Brock oradan ultisiyle açabilir. Trick shot mı açacak acaba? Oo bak güzel. Muzlu Arap sabunu ne lan? Saçma saçma isimler koyuyorlar.
Hop. At oradan iki tane daha. Tamam. Bitti onun işi. El Primo. Kostümlü El Primo. El Rodo Primo. Max hızlandı. Bo'nun ultisinden hep kurtuluyor. Kaç tane Bo ulti atmış artık. 8 bit üzülüş de çok güzel. Seni kaybettiğimde üzülüyorum hani derler ya. Cana geldiğin ala gelsin. Güzel. Yıldız gücü çok güzel Dynamite. Biraz sesini kısayım. Evet. Hop. Bak güzeldi. Şimdi bir sürü Colt. İki tane de El Primo. Onu attı. Onu kurtardı, kendisini attı. Kendisini feda etti onun için. Bunu pek anlamadım. Denizin ortasına düşsen ne yaparsın? Bak, güzel. Balıktanın pip. Bir sürü 1200-1400 kupa. Of. Güzel. Hepsinde de aynı kostüm var. Ama Bibi'nin skin'i çok güzel. Zombi Bibi getirecekler diyorlar ama kahraman Bibi daha güzel. Yerin dibine giriyor. Yer yarasa yerin dibine girsem dedikleri bu olsa. Evet. Bir hafta onu cezaevine attı. Bak güzelmiş. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Devam için de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı göstereceğim arkadaşlar. Yorumları şimdi açıyorum. Evet arkadaşlar, önceki videoya atılan yorumlar Doruk Şen, Doruk Balkan ve Doruk Şen'in diğer yorumu gelmiş. Yorumlara karşılık verdim zaten. Crow vs Leon'u izleyebilirim ama karakter savaşlarını pek izlemiyorsunuz arkadaşlar. Beğenmediğinizi anladım. Çünkü 2 like gelmiş. O da Doruk Şen ve Doruk Balkan'dan. Arkadaşlar pek atmayı düşünmüyorum. Eğer isterseniz yani bu videoya 5 like üzerinde gelirse TikTok videolarının 3. versiyonu gelir. Eğer 7 like'ın üzerinde gelirse de karakter savaşları devam eder arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.